Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir açıklama videosu çekeceğim arkadaşlar. Açıklama videosunda eşim rahatsızlanmıştı. Dün işte dünkü videomda söylemiştim. Eşim rahatsızlanmıştı. Çok soran olmuş işte korona olabilir, dışarıya çıkmasın falan diye. Neyse dün biraz yine ateşi vardı. Boğazında hani gıdıklama derler ya, onun gibi oluyordu. Biraz daha şey nasıl diyeyim, üşütme tutuyordu. Hani birdenbire mesela çok abdest aldığı için devamlı hani Kur'an okuyor, namaz kılıyor. Burada reklam yapmayayım da. Kur'an okuyor, namaz kıldığı için hani devamlı abdest tazelediği için ister istemez bizim de lavabomuz dışarıda olduğu için şey oluyor, nasıl diyeyim, soğuk. Bu odada soba yanıyor. Mesela sobamız şurada, şöyle göstereyim. Borusu da hafiften gözüküyor zaten. Sobamız burada. Soba burada olduğundan içeri ısınıyor ister istemez. Dışarı çıkınca dışarı soğuk. Bir de bizim evin yönü kuzeye bakıyor. Hani güneye baksa güneş alır içeriği, ılık olur. Ama evin yönü kuzeye baktığından dolayı soğuk oluyor. Yani güneş içeriye vurmuyor. Onun için çok daha soran vardı. Instagram'dan da çok yazan olmuştu. Abla işte enişte nasıl oldu falan, abi nasıl oldu falan diye. Bugün Rümeysa Gil video atmıştı. Sabah kahvaltısını Rümeysa hazırladı. İnanın ben de akşam yani acile gittik eşimle beraber. Geldikten sonra bir boğazımda böyle hani nasıl diyeyim, boğazımda çok şükür ağrı kalmadı ama inan böyle nasıl diyeyim bir şey gıdıklama, hani öksürük derler ya, aynı onun gibi. Bir de hastane inanın görseniz böyle tıkış tıkış, böyle nasıl diyeyim, sırada millet böyle kuyruğa durmuşlar. Öyle ki ne şey. Neyse bize sıra geldi, gittik işte, doktor dedi boğazın ağrıyorsa dedi, eğer biraz da dedi hani başında ağrı varsa dedi, direkt dedi pandemi ünitesine çıkmanız gerekiyor dedi. Neyse pandemi ünitesine çıktık yukarıya. Yukarıda dediler test yapılacak. Yine orada da ayrıyeten sıra alıyorsun. Ya eskiden aslında eski hastanemiz düzenliydi. Hani neyin nerede olduğunu biliyorduk, öğrenmiştik artık. Şimdi bu yeni hastaneye taşındı ama yeni hastane karma karışık. Üstünde yazılar var ama neyin nerede olduğunu tam ya, bazı kapılarda yazılar da yok yeni olduğu için. Neyin nerede olduğunu da bilmiyoruz tam. Neyse bir tanıdığı çağırdık. Eşimi akşam hastaneye götürdük. Orada sıra aldık işte. Benim biraz belim ağrıyor. Arkaya yaslanacağım şöyle. Belimde fıtık var 4 tane. O da biraz böyle şey olduğu zaman belim şu pöçüğün üstü derler ya, orası çok ağrıyor.
Oraya gittik işte, neyse bize sıra geldi. İnan korona olan mı dersin, ateşi yüksek olan mı dersin. İki tanesi ambulansla geldi. Bir tane yaşlı teyzeyi getirdiler sedyede. Zaten bizim hep maskemiz takılı. Bir tane yaşlı teyze getirdiler sedyede. Kadının gözleri falan kızarmış, böyle bir tuhaf olmuş, kadının kızıydı herhalde. Ağlıyordu böyle. O fıstıkları al kızım, ikisini de. Ondan sonra bir tane yaşlı adam getirdiler. O da yine böyle eli ayağı tutmuyor. Kızı yanında gelmiş ama kızında hem maske var. Kızı ayrıyeten bir de peçeteyle de böyle elini kapatmış. Yani hem maske var hem elini kapatmış babasıyla temas kurmamak için. Babası kimliğini uzatıyor mesela. Kızı elinin ucuyla tutuyor böyle bulaşır falan diye. <coughs> 6 gün rapor vermişler. Adama demişler hani dışarıya çıkmayacaksın. 6 gün sonra geri gel demişler. Geri tahlil yapacaklar. Şimdi hastanede, lafı uzattım da, hastanede çubuk kalmamış arkadaşlar. Onun için test zorlanmış. Türkiye genelinde herhalde çubuk kalmamış. Bu hani boğaza sokuluyor, ondan sonra da buruna sokuluyor ya. Ondan galiba şey olmamış, çubuk kalmamış. Şimdi kanla test yapıyorlar. Bir de film çekiyorlar. Film çektikleri için 2 saat sonra hemen belli oluyormuş. Bir de biz gittik, eşim işten çıkalı 7 Nisan ayında çıktı. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'da mıyız biz?
Evet.
Kasım. 8 ay olmuş. Sosyal güvencemiz olmadığı için bir de doktor dedi gerek yok dedi. Zaten çok şükür ki korona değil eşim Allah'tan. Doktora girdik, neyse işte içeriye girdik, beni almadılar içeriye zaten, eşimi aldılar. Eşime işte dedi boğazını aç falan, bakmış işte. Demiş korona olanda boğazda aşırı derecede iltihap olur, ateş olur, yüksek derecede üşütme olur. Ama üşütme, ateş ara ara gelip gidiyor ama eşime boğazı çok şükür temiz. Sadece gıdıklama var, öksürük var. Yani hani yalancı öksürük derler ya, aynı onun gibi. Ondan işte eşim akşam şey yaptı, kan testi almadılar, gerek yok dediler. Git dediler, eğer hani pazartesi eğer ağırlaşırsan, durumun kötü olursa şey yap, geri buraya gel, ona göre ilaç yapalım, ilaç yazalım veyahut da işte test yapalım, sonucu ortaya çıksın diye şey yaptılar. Çok şükür ki akşamdan beri yani çayla limon sıkıyorum, karabiber sıkıyorum. Dakika başı ateşine bakıyorum yükseldi mi diye. Herhalde ondan da oldu galiba benim. Biri yazmıştı, abla keşke cumaya gitmeseydi diye. Cuma'yı camide hani herkese bulaşır diye. Burada cumayı camide kılmıyorlar maalesef.
Camide şöyle, caminin içerisinde kılmıyorlar. Caminin bahçesinde kılıyorlar. Bizim bu mahalle komple İstiklal Mahallesi olarak geçiyor. Bu mahalle sadece bizim Perşembe Pazarı'nı biliyorsunuz az çok ben video çekmiştim orada. Perşembe Pazarı'nda kılıyorlar açık alanda yani üstü kapalı ama yanlar yönler hep açık. Orada kılıyorlar. Zaten oraya da hemen hemen Ceyhan'da sığar yani o derece. Camilerin içerisine almıyorlar. Sadece merkez cami var. Büyük cami. Orada herhalde içeriye giriyorlar. O da çok büyük olduğu için olması gerek galiba. Ondan dolayı camiye işte öyle yani cumaya öyle gitti. Eşimin bir huyu var. Eşim mesela direkten de düştüğünde yağmur yağıyordu. Eşimin ilk hastaneden çıktığı günlerdeydi. Cuma namazı oldu. Eşim oturdu ağladı dedi. Cuma'ya ben gidemiyorum dedi. Şu an bile duygulandım. Eşim işte dedi Cuma'ya gidemiyorum dedi. Oturdu ağladı. İkinci Cuma'ya dedim söz haftaya seni götüreceğim dedim. Hafta oldu. Şansından güzel güneşli güzel gün geldi. Mart ayındaydı zaten. Güzel güneşli oldu. Eşimi güzel söyleme sahip banyosunu yaptırdım güzelce. Zaten banyoya da giremiyor. Bizim banyo ters yönde olduğu için hani girilmiyordu. Tekerlekli sandalyeyle götürme mümkün değil. Dışarıda etrafını çevirdim. Hemen bir duş aldırdım. Güzelce abdestini de aldı. Ondan sonra tekerlekli sandalyeye bindirdim. Camiye götürdüm. İçeriye giremiyordu zaten, merdivenden çıkartması zor. Sadece caminin havlusunda namazını kılıyordu. İşaret ediyordu bana gel diye. Ben de geri alıp geliyordum. Bir de bir ablamız var. Habibe Aktaş mıydı galiba? Tam hatırlamıyorum. İnan çok yorum yazan oluyor. Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten yorumlarınız için, destekleriniz için. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Çoğu demiş ki ne ben abonelikten çıkıyorum. Niye? Bunu şikayet olarak söylemiyorum. Niye? İşte gülmüyorsun diye. Şimdi arkadaşlar bakın bazı videolarda ben görüyorum. Bazı videolarda herkes ailecek çektiği için ister istemez ortada bir şey oluyor, gülünüyor. Ama ben tek başımayım. Gülecek bir şey bulamıyorum. Eşimle akşam sohbet ederken olur mesela. Tabii benim de güldüğüm şeyler vardır. Ama gülecek bir şey yok ortada. Ben oradan mesela kendi kendime gülsem millet demez mi? Sen manyak mısın? Niye gülüyorsun ortada bir şey yok diye. Böyle de söyleyeyim biz şimdi bir de küçüklüğümüzden beri mesela ben köy yerinde büyüdüğümden köy yerinde büyüdüm. Ben köy yerinde büyüdüğümden biz toplumun içine girmezdik. Nasıl girmezdik? Bir aile oturursa, abim Antep'te oturuyor mesela, inşallah onlar da kısmet olursa yazın bu hastalık geçerse onlara da gidip sizlerle, onlarla beraber video çekip atacağım sizlere. Çünkü onları hiç görmediniz. Ablamı, iki abimi görmediniz. Kardeşimi gördünüz de.
Ona işte öyle gülecek şey var, gülünmeyecek şey var. Köy yerinde olduğumuzdan annem bizi orada hadi içeri, hadi içeri derdi mesela. Giderdik içeri. Biz şimdi öyle değil. Bak Rümeysa güleç. <coughs> Rümeysa normalde de video izlerken de güler hani. Ama benim de güldüğüm şeyler vardı tabii ki. Ha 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 hi olmaz.
Kendi videomu izlerken bile gülüyorum.
Ama he, kendi videosunu izlerken bile gülüyor Rümeysa. Ben öyle değilim. Ben hani biraz nasıl diyeyim, asık suratlı değilim aslında normalde. Ama videoda biraz asık gibi gözüküyor. O da elimde olan bir şey değil. Hani toplu bir şekilde video çeksem belki yani ha, gülecek şey olsa gülerim. Ama gülecek şey olmadığı için gülmüyorum. Habibe ablamın söylediği başındaki yazmanın modeli de güzel göster demiş. Bunu ilk öğrendiğim sıralarda, ilk iğne oyasını öğrendim. O sıralarda bir hevesle yapıyorum ya tabii. Hevesle yaptığımdan bunu videosunu ilk zamanlar, o zaman benim kanal yokken iğne oyasını yeni öğrendiğim sıralarda bunu yapmıştım kendime. Şöyle çıtırık çıtırık bakın. Şöyle pek güzel de olmadı ama evin içinde bağlıyorum. Bir sorun yok. Şimdi bunu yapıyorum. Bu da sipariş, nasıl göstereyim size bunu? Çok bir yanını yaptım da daha bitiremedim. Bir buçuk kenarı mı ne kaldı? Rahatsızlığımdan dolayı kalıyor tabii ki. Şöyle göstereyim. <coughs> Şöyle bakın. Altına zürafa yapıyorum. Şöyle tersten gösterdim. Doğru yüzünü de göstereyim. Altına zürafa yapıyorum. Üstüne fil dişi gidiyorum. Onun üstüne de bu çıtırıkları yapıyorum. Ama ben bu yazmamda altına zürafa yapmadım. Sadece direkt kıvırarak fil dişini yaptım. Üstüne de modelini kurdum. Böylece güzel oldu yani, çıtırık çıtırık evin içinde bağlamaya veyahut da sipariş yapmaya. Güzel oldu. Şimdi eşim geldi arkadaşlar. Eşimi de sizlere, gel şöyle yanıma otur. Gel. Saçını şöyle düzle biraz. Dışarıdaydı eşim, biraz dedim dışarı çık da hava al dedim. Hani değişiklik olsun, evin içinde devamlı yatıyor. Onun için
Ne diyeyim ki?
şöyle. Hasta değilim de, korona değilim de çok şükür.
Çok şükür elhamdülillah yani grip olmuşum, üşütmüşüm yani.
<laughs> He.
Yani gerek duymadı. Dün hastaneye gittik.
Noktaya bak.
Teste gerek yok dediler, üşütmüşsün dediler. Boğaza hafif kızarık var dediler. Hepsi bu yani. Elhamdülillah bir sorun yok.
Yani.
Buna şükür.
He, işte demişler ya hani Cuma'ya gitmeseydi keşke falan diye. Onlar da şimdi nar vardı.
Narlar topladık.
Narı topladılar. Onu da herhalde videosunu çektiler mi? He, videosunu da çekti Abdullah Gil.
Çekti, çocuklar çekti.
Çok soran var. Abdullah oğlum nerede? Çok özledik falan diye Abdullah'ı soruyorlar. Abdullah bu aralar çalışıyordu. Onun için şey yapmıyordu. Bir arada rahatsızlandı. Abdullah da aynı. Bizim ailede genelde herkes hastalandı. Şöyle Rümeysa'nın da hafif boğazında gıdıklama var. Öksürüyor şu anda. Bende de aynı, eşimde de aynı. Yani bir evde biri hasta olduğu zaman herkes hastalanıyor.
Yani gerçekten herkese bulaşıyor.
Grip ya.
He, evin içinde aynı ortamda olduğumuzdan herkese bulaşıyor. Bu arkadakiler de benim iplerim, patik yapıyorum.
Görükmüyor tam.
<laughs> Onlar da gözüküyor orada da modeller şey.
Onu gösterebilirim şöyle.
He, şöyle patik yapacağım.
<laughs>
Böyle. Tamam.
Gel şöyle.
Bunları patik videosunu çekeceğim. Patik yapacağım. Bonbon ipler. Aslında bunları almamın sebebi şöyle. İndirime düşmüş. Uygun fiyata aldım. Normalde bir arkadaşa sordum. Dedi ki ne biz dedi normalde 7-8 liraya alıyoruz bonbonun ipini dedi. Ben bunu kampanyadaymış. Uygun görünce şeyi gönderdim. Turşuyu gönderdim. Turşumun parası gelince böyle 2-3 çeşit ip alayım dedim. Patik yapmak için hem evin içinde giyeriz hem videosunu çekmiş olurum. Sizlerle de beraber paylaşmış olurum. İşte videomuz böyle. Abdullah da rahatsızlandı. Ona da hep böyle karabiberle limonla çay yaptım verdim. O da çok şükür atlattı. Anne diyor acı diyemiyor. Acı şeyi içtikten sonra diyor boğaz <laughs> rahatladım diyor.
At olmuş ya.
Hani boğazımın ağrısı geçti falan diyor. Şimdi sesi falan düzeldi. Benim de hafiften belli zaten sesimden. Videomuz böyle arkadaşlar. Açıklamayı böyle yapmış olduk. Çok şükür eşim korona değil. Biz de hafif o ister istemez evin içinde soba yanıyor. Dışarı çıkıyorsun, terliyorsun, merliyorsun, işte öyle günümüz geçiyor. Ondan da oluyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki inşallah vlog videosu olarak. Bir de şöyle bir şey diyeyim. Ne tür video çekmek istiyorsunuz? Ne tür video çekmek istiyorsanız bana yorumda belirtin. Mesela abla şunu yap bunu yap diye bana bilgi verebilirsiniz. Beri gel. Beri gel.
Gel şu ortaya gel.
Ortaya gel. Ortaya gel, seni izleyicilerimi.
Bir şey olmaz, biz dama çıkarız
Gel.
Şuraya gel. İzleyiciler seni çok özlemişler.
<coughs> Selam ver.
Hı. El salla. Nasılsınız de, iyi misiniz de.
Ne yaptın bugün?
Söyle.
Kuşlara baktım.
Bugün kuşlara baktım, kedilere çıkardım. Birazdan kuşları dama çıkaracağız.
Bunlar bahçede kuş uçarken yaralı kuş düşmüş.
Yaralı. Güvercin yani.
Güvercin yani. Rümeysa gördü ilk önce. Rümeysa dedi ki ne bahçeye kuş düştü dedi. Koştu hemen kedi yakalamasın diye. Bunları getirdiler.
Ben
Güvercin bir taneydi, dörde çıktı.
O gitti ama.
Nasıl olduysa Abdullah gidip gidip alıp geliyor nereden alıyorsa.
O gitti.
Eline 2 lira geçse 5 lira geçse bir yem alıyor. Kah gidiyor kedilere kırıntı alıyor. Kah gidiyor kuş alıyor geliyor. Mustafa ile beraber gittiler.
Gel Mustafa sen de gel.
Kuş aldılar geldiler. Şimdi kuş bir taneyken dörde çıktı. Onu da besliyorlar. Bizim çocuklar çok vicdanlı, öyle şey değiller. Hani kuş bulurlar getirirler. Ondan sonra kedi bulurlar getirirler.
Kedi bulur.
Bizim kedi burada he izin verse, babası izin verse köpek de besleyecek ama izin vermediği için köpek besleyemiyor.
İzin verse köpekler besleyecekler de işte. <laughs> Namaz işte.
Şafi olduğumuz için bize gelmiyor.
Eşim Şafi olduğu için namazı olmuyormuş. Öyle diyorlar yani. Şimdi kim bazıları diyecek ne alakası var falan diye de dinimize göre uygun değil galiba. Ben de zaten köpeği sevmiyorum. Hani yavrusu olsa belki zor durumda olsa olabilir ama normal beslemeyi sevmiyorum. Normalde ben kediyi de sevmiyorum aslında. Rahmetli babam da sevmezdi. Annem de sevmezdi. Ha olur da evdeki kediyi atacak halimiz yok. Bu kedi zaten dışarıda komşunun evinde doğurmuş. Mustafa gitmiş kutuyu yavruları içine doldurmuş. Annesini de içine koymuş. Almış getirmiş yuvaya falan koydular. İlk günü alıp götürecekti. Ağzına alıyordu götürecekti. Ama götüremedi. Bunları şey yaptılar. Şimdi bayağı büyüdüler zaten. Abdullah arada bir videoda gösteriyor zaten sizlere. Videomuz fazla uzun olmasın arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
İşte videomuz böyle. Hepinize bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hepinize Allah razı olsun. Hayırlı günler.